Birds flying high, you know how I feel. For me, yeah, and I'm feeling good.
Bölümü iki önemli duyuruyla açmak istiyorum. Ee, birincisi, daha önce de olduğu gibi yeniden kanalımızın sponsoru VatanGame oldu arkadaşlar. VatanGame yetkililerine çok teşekkür ediyorum buradan. Bizi burada yalnız bırakmadıkları için. Ee, severek kullandığım bir sitenin kanalıma tekrardan sponsor olması beni çok mutlu etti ayrıca. Ee, diğer bir konu, bu sponsorluğu bir çekilişle kutlayalım istedik ve beni kırmadılar sağ olsunlar. VatanGame sponsorluğunda altı adet yüz T L şeklinde bir etkinlik yapacağız. Kazanan altı arkadaşa yüz T L değerinde bir pin kodu verilecek. E, kodları kullanmak çok kolay. Onu ayrıca göstereceğim. E, direkt K C de olabilirdi ya da bir pus eşyası. Fakat e, izleyenler arasında oyunu oynamayan da bir kitle var sonuçta ve e, dolayısıyla genel bir çekiliş olsun istedim ki sitede zaten alışveriş yapabileceğiniz birçok kırılım bulunuyor. Nerede isterseniz orada değerlendirirsiniz. Kazanan arkadaşlara pin kodlarını gönderdiğimde VatanGame sitesine girip sağ üst köşeden bakiye ekleye tıklıyorsunuz. Burada V T N pin ile ödeme yap kısmına geldiğinizde size verilen kodları buraya yapıştırıp yüklemeyi gerçekleştir dediğiniz anda bakiye otomatik olarak hesabınıza yüklenmiş olacak ve dilediğiniz gibi kullanabileceksiniz. Knight Online kırılımı burada bu arada. İçerisinde Gold Bar Cash, Premium, e, item ve ring alabileceğiniz birçok seçenek bulunuyor. Canlı destek hattı yedi yirmi dört aktif, e, çok hızlı cevap veriyorlar bu arada, ben çok beğeniyorum canlı desteklerini. Kazanacak olan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlarım. Şimdi çekilişe katılım şartlarını açıklayacağım ama öncesinde naçizane ufak bir ricam var benim sizlerden. Ee, arka planda inanın videolar için o kadar çok emek ve vakit harcıyorum ki yani bir kişinin bile bana destek olması beni inanılmaz motive ediyor. Ee, hadi gelin bir rekor kıralım sizlerle. Etkileşim neymiş gösterelim. Yani küçük bir farm kanalı videosu beş bin like'ı nasıl almış desinler. İzleyen herkes like atsın abi. Abone olmayanlar abone olsun. İnanıyorum biz bunu da başarırız. Yani burada beni kırmayacak binlerce insan var biliyorum. Dolayısıyla bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Çekiliş şartı için, çekilişe nasıl katılacağınız için de videonun açıklama kısmına VatanGame davet linkini bıraktım. Eğer Vatan Game'e üye değilseniz o linkten siteye kayıt olun arkadaşlar. Ayrıca videonun yorum kısmına da VatanGame yazmanız yeterli. Bakın aşağıya yazdım, o formatta yazın lütfen. Şimdiden çekilişe katılacak arkadaşlara bol şanslar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bölüme geçelim. Çenem çok düştü çünkü.
Bölüme buradan niye başladım bilmiyorum ama sanki buradan bugün bir şeyler alacağız gibime geliyor. Bir şansımı deneyeyim istedim. Bu arada size bir itirafta bulunacağım. Ee, bu karakterin biliyorsunuz yetmiş görevi yapılmamıştı. Ring olarak almıştık ve ben bunu yapmıştım geçenlerde. E, artı beşe kadar Quest Mace'i bastım ve artı altıya Trina ile yaktım. E, ve bu duruma çok sinirlenip bütün kayıtları silmiştim. E, dolayısıyla sizinle paylaşmaya fırsatım olmadı. E, dün de şöyle bir şey geldi başıma. Bu hesabın yan karakterini yetmiş levele kadar kastım zorla. E, sonrasında quest görevini yapıp gene bir quest mace'i artı beşe kadar Trina'sız bastım. E, artı altı ve artı yediyi Trina ile düşünüyordum. Bakın ne oldu. Onu da göstereyim size silmeden. Bakalım artı altı olacak mı? Merak ediyorum. Göreceğiz. Yani Allah'tan elimde şu var. Yoksa muhtemelen gene bir sinir krizi geçirmiştim kesin. E, artık vazgeçtim. E, Quest'le uğraşmayacağım. Kesinlikle uğraşmayacağım. E, ben Quest'le uğraştıkça daha fazla kendimi yıpratıyorum çünkü. Hani olursa olur. Normalde bu serverlarda quest görevi yok. Günlük görevler yok daha bildiğim kadarıyla. Ne zaman açılacak onu da bilmiyorum ama artık açıldıktan sonra toplu bir şekilde basarız. Öyle düşünüyorum. Hani tekrardan işte bir yan karakter kasayım vesaire kesinlikle uğraşmayacağım. Çünkü çok yorucu oluyor. E, bu seriye de yansıyor tabii haliyle. E, artık art, Rabbit artı yedi Smite Hammer bana zaten yetiyor fazlasıyla. Artı sekiz quest ayarında bir item. E, dolayısıyla bu benim işimi görecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet ve nihayet bir drop edinebildik artık şuradan. İlk drop'umuzu almış olduk. Bir diğer etkinliğimiz olan Rift etkinliğiyle devam ediyoruz. Burada e, daha önce girmiştim ben. Şuradaki riftleri toplayıp buradan Old Draki Box alıyoruz arkadaşlar. Güzel, eğlenceli bir etkinlik bence. Sadece şurada bir çizgi var görüyorsunuz. O çizgiyi geçtiğiniz anda direkt tovunu atıyor. Ona çok dikkat edin. Burada son vuruşu yapmak çok önemli. Belli bir yerden sonra da zaten ortak düşüyor riftler, öyle biliyorum. altmış dokuz tane kasmışız. Çok az bu arada. Bir öncekinden doksan bir tane kasmıştık. Ekleyelim bakalım biriksin burada. Günlük çarkımızı da çevirelim. Bakalım ne çıkacak. Evet, çok güzel bir item çıktı. Apollo Creed arkadaşıma da desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Bu ne atacak acaba çok merak ediyorum. Yarım saattir bunun başındayız. Ee, bir ölsün de merak ediyorum aslında ne atacağını, o yüzden bekliyorum. Sonunda ne olacak diye. Yani bu kadar uğraşı ne için verdik çok merak ediyorum. Şimdi belli olacak. Öl... Bu ne? Ne oldu? Bunu mu verdin sadece üç tane? Bunun için miydi yani? E saçma. E çok zor öldü. Lunar Box attı dedi. Ama bana bir şey gelmedi. Neyse, en azından saçma olduğunu görmüş olduk. Karakterimizin üstüne farm geliri dışında bir G B para aldık ve on bir kere bu çarkı çevirmeyi deneyeceğiz. Ee, bakalım işimize yarayan bir şey düşecek mi? Aslında benim burada istediğim Lunar Tattoo ve buna çok ihtiyacımız var çünkü daha önce bir sefer düşürmüştük. Bakalım tekrardan yapabilecek miyiz? O zaman başlıyorum. Şansımız bol olsun diyelim.
Bakalım ilk seferde ne düşecek? Bu bizi pek memnun etmedi. Evet, işte istediğim item buydu. Güzel oldu. Daha önce de vardı zaten bir tane. Toplam bir ay oldu. Devam edelim. Kötü. Evet, bu da güzel oldu. E, üç yüz buff mı veriyordu bu? Yanlış mı hatırlıyorum? Buna bakarız ama güzel oldu bu da. Yani bir kötü bir iyi atacak herhalde. Bir Lunar Tato daha gelse diyecektim ki güzel oldu. Keşke Lupus isteseymişim. <laughs> Bir Lupus gelir mi peki? Gelmedi. Kaç tane çevirdik ki acaba ya? Bir P S C daha geldi. Güzel. Bir Lunar Tato daha aldık. Başka var mı hakkımız? Aa, varmış. Devam edelim. Bir P S C daha. Ve bitti. E, güzel oldu. Ne oldu sonuçta? on bir tane çevirdik. E, bir, iki, üç tane Lunar Tato'muz. üç tane de Pet S C'miz var. Güzel. Bir tane pet bulayım ben kendime. Bezelye Heat arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Bu pet görevi karakter başına bir sefer yapılıyor sanırım. Bir yan karakterden alıp geleceğim. Yani bu da saçma. Yani her karakteri niye bir seferle sınırlandırıyorsun? Yani valla burası askerlik gibi ya gerçekten. Böyle her şey saçma ama hiçbir şeyi sorgulayamıyorsun. Şimdi askerlik deyince aklıma anılarım geldi. Ben altıncı Hudut Alayı'nda yaptım arkadaşlar askerliğimi Van'da. E, Kapıköy Hudut Karakolu'ydu yanlış hatırlamıyorsam. Hani e, eksi kırk beş derecede üç bin yüz rakımda nöbet tuttuğumu hatırlıyorum. E, çok zorlu bir süreçti gerçekten. Hani şu anda orada olanların Allah yardımcısı olsun. E, gerçekten kolay değil. Şimdi Acemi Birliği'ndeyim o zaman. Böyle iki yüz üç yüz kişiyi toplamışlar, işleme alacaklar. Komutan şey sordu. Ehliyeti olan var mı dedi. Şimdi birçok insan tabii el kaldırıyor falan. Ben Allah'tan kaldırmamışım. Şimdi herkes bekliyor ki işte araba kullanacağız, işte bizi şoför yapacaklar vesaire bir şeyler olacak. Abi neyse aralarından bir dört beş kişiyi seçtiler ehliyeti olanlardan. Ee, sonra bir saat sonra baktık bunlar el arabasıyla bir şeyler taşıyor. Ya öyle güldüğümü hatırlamıyorum ben ya ömrüm hayatım boyunca. <laughs> Evet, petimiz hazır. Ee, şimdi şunları nasıl kırdıracağımıza bir bakalım. Şuradan sanıyorum şu mu? Bu olabilir mi? Ha, ne diyor? Atak, A C ve H P diyor. Hangisi daha mantıklı olur bize? H P mi daha mantıklı olur? iki yüz H P veriyormuş. Yani beş atak çok bir şey fark etmeyecektir. Bence de H P olsun. H P diyelim. otuz günlüktü bizimkisi. Ne oldu? Oldu mu? E, bunu çıkarmam mı gerekiyor acaba benim? Ha bir saniye, şuraya gelmiş. Oğlum görmüyorum gözümün önündeki şeyi ya. Tamam, bu şey gibi ya. Ot-, otokutu toplama zımbırtısı vardı ya, onu koyuyorduk. Muhtemelen bu da öyle bir şey. Şimdi göreceğiz. İlk defa kullandığım için bilmiyorum arkadaşlar ben de. Yeni öğreniyorum. Şunu şöyle bir P yapalım. M diyelim. dört bin dört yüz elli üçtü.
H P'miz dört bin altı yüz. Ha. Aynen bu, bunu çıkardığım sürece bu olacak. Muhtemelen bunu sadece e, Eslant ve Lüferson'da kullanacağız. C Z'de bir işimize yaramayacak. Ne olsun, hiç yoktan iyidir ya. J R saatine kadar biraz farm atmak istiyorum. Bakalım boş slot bulabilecek miyim? Gerçi bugün pazar, bu saatte dolu olur ama. Şuralarda farm atmak hiç nasip olmadı ya. Hep dolu görüyorum burayı. Bunları kesebilecek miyim acaba ya? Bir deneyeyim mi? Ha, keserim. Güzel de atıyormuş ha. Bir de bunu deneyelim. Kolay bir J R olacak gibi duruyor. Çünkü karşı tarafın priest'i yok. E, aşağıya da inmiyorlar. Muhtemelen kazanacağız. Evet, kolay bir J R oldu. Silver gemlerimizi aldık. Yalnız ben şaka maka baya slot basmaya gidiyorum ama bakalım neyle karşılaşacağız. Aha, bir tane yakaladım. S V'si de yok galiba. Üf üf. Aha, öldü vallahi. <laughs> Bir tane daha bulduk. Böyle azıcık yaklaşalım. Ölür mü? Ya benim olsun o. Ya ama ya. Abi bir şey diyeyim mi? Çok zevkli yalnız ha. <laughs> Ağaçlara bir bakalım. Ben niye slot basmadıysam hiç şimdiye kadar. Burada da biri var gibi. Ölür müsün? Vallahi öldü. <laughs> İyi iyi, ben çok sevdim bu işi. Biri daha geliyor. Okçu ama bu kaçar bizden ya. Hiç onunla uğraşmayayım. Valla ben böyle ara ara farmdan sıkıldıkça geleyim buralara ya. Şurada birini gördüm. Kaçar mı benden acaba? Deneyelim. Üf üf. Hadi sekme. Öl lan. Helal be. <laughs> Ya çok eğlendim. <laughs> Gel slot basacağız dedi bu arkadaş. Ben de geldim. En azından biraz da N P kasmış olalım ya. Hep farm hep farm nereye kadar? Değil mi? Onu öldürmeden gelme. Hah, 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 çok güzel. Ben öldüreceğim onu. <laughs> Aha ekmek. Vallahi ekmek. Yetişir miyim? Yetiştim. Hadi. Hadi. <laughs> İşte bir tane daha. Hadi bir ice tut. Aa vallahi tuttu. Çok. Aa bunu da aldım. <laughs> Oo ölecek. Bak bak bak. Ah ah yetişemedim. Sen benim arkadaşımı nasıl öldür? Aha sıçtım. Vallahi sıçtım. Hakikaten sıçtım. Burası biraz sıkıntı oldu. Ya. Abi bu ulan oğlum kaç kişisiniz ya? Bir ice tutarsa alırız onu. Malisi var çünkü. <laughs> Bir tane Int Priest gördüm sanki. Abi burayı almamız lazım bizim ya.
Hepsi peşimizden koşuyor. <laughs> Şuraya bak. bir, iki, üç, dört. Arkada biri beş. Durursak patatese eyvah, ön de sıkıntılı. Ne yapacağız? Dur bakayım. Şu an buff için durursam canımı okurlar. Ve gittiler. Hop yetiştim ama ben öldüm. Val Aa, ölmedim. Helal lan bana. Ama öleceğim. Kutsal Ruh arkadaşıma desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. <laughs> Hala niye kol basmadın diyor ya. <laughs> Şurada biri var, hemen ayıklayalım bunu da. Bu adama da valla farm attırmadık ha. Ölecek. Ölmek üzere. Öldü. Bir de kalkan takmış. Aa, deskent attı. Oo. Yalnız iyi vuruyorlar ha. Birazdan J R'ye gireceğiz. Valla ben çok keyif aldım bu P K'dan. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Artık bölümlerin bir kısmına bu P K slot basma olaylarını da ekleyelim diyorum. Çünkü bana göre çok zevkli oluyor. En azından hem N P kasmış oluyoruz hem, e, farm dışında ayrı bir aktivite yapmış oluyoruz. Güzel oluyor. Güzel P K dönecek gibi duruyor. Bakacağız. Daha adamı birleyemeden öldürdü vallahi, helal olsun. Şöyle güzel bir P K videosu çekeriz diyorduk ama, e, kısa sürdü. P K dolmadı, aynı zamanda kazandık. E, güzel oldu. Hemen bunları bölüm gelirlerimize ekleyelim. E, şunlar da birikmeye devam etsin. otuz tane olunca bir tane talisman, şu fragment şuraya, neyse işte onlardan alacağız bir tane. Şu M S bayağıdır duruyor. E, yenisi de gelmiyor zaten. seksen üç leveliz. Çok düşmüyor bize M S. Bir girelim bakalım, belki bir şey alırız buradan. Valla bir drop aldık ama ne aldık? Kekuri belt aldık. Olsun, hiç yoktan iyidir. Burada T V slotunu boş bulduk. Ee, bir deneyelim bakalım. T V hiç kesmemiştik bu serverda. Hem kesme hızımı görmüş olursunuz. Bir bakalım ne kadar hızlı kesmiş olacağız. Ha, iyi, fena değil. dört beş K bandında vuruyoruz. Güzel. Bir duralım bakalım burada biraz, darlıya neden olmazsa. Belki bir V B düşürürüz, bir şey olur. Bak işte Int Priest'in güzelliğini bir daha göstereyim size. Yani çoğu job burada pot harcar. Ee, ben harcamıyorum. İşte benim için en büyük zevk bu bence. Sıfır masrafla dönebileceğim her slot benim için zevkli oluyor. Aa, çok güzel. İlk V B'yi aldık. Böyle şuralara gitti. Heh, buldum. Ee, valla Draki'den alamadığımızı buradan almış olduk. Güzel oldu. Devam. Bir V B daha aldık. iki oldu. Bir de Glaive düştü az önce. Güzel gidiyoruz. Bir saatten fazla durduk orada. Sonra darladılar, çıktım. Ee, bence güzel. İki tane drop aldık. Şanslıydık. Güzel oldu. Hemen bunları bölüm gelirlerimize ekleyelim. Bunları da basarız muhtemelen. Burada bir aksiyon var. Bir dalalım mı? İki tane asas. Vallahi öldürdüler. O, o onun kürünü alıyor. O onun kürünü alıyor. Hadi beni de öldürün. Hadi. Hadi bakayım. E hadi dal. Heh.
Ha, öldürürsün öldürürsün. Deyip tek yemem yok mu? Ne oldu? Elbet bir gün bu Drakilerden de yüzümüz gülecek ve ben sabırla o günü bekleyeceğim. Kolay alacağımız bir J R'ydi ama D C'lerden dolayı kaybettik. E olsun, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Mil Jesus arkadaşıma desteklerinden ötürü teşekkür ediyorum. E, slot bakıyoruz kendimize. Bakalım güzel bir slot bulursak biraz farm atayım istedim. Her yer dolu gibi ama. <laughs> Şunlara dalalım mı gene? <laughs> Buradaki S G'ler boş gibi duruyor ama bakalım bunların yarısı nerede bu arada? üç tane var burada. Neyse, hazır boşken bir girelim bakalım slota. Gelen olursa bakarız duruma göre. Kendi T S'lerimi de şuraya koyayım da karışmasın. Bayağı bir darladılar. Gerçi <laughs> öldüremediler ama tonla attım gene de. altı tane T S düşmüş. Biraz da çer çöpüm var. Ee, şurada da biriktirmiştim. Bunları bir satalım bakalım. Gene fena değil. Ne kadar durduk? Ortalama bir kırk dakika falan durmuşuzdur belki. Ya yanlışlıkla wanted liste bastım. Beni buraya attı. dört dakikası var. Bu bitince bir şey, bir şerif mi veriyordu? Öyle bir şeydi galiba, değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? O ne işe yarıyordu acaba? Ona bir bakmak lazım. Tabii dört dakika içinde ölmezsem. Kalabalıkta durayım bari de. Evet, süre bitmek üzere. Ne olacak bakalım? Ne oldu? Aynen şerif verdi. İyi dursun, kullanırız. Eviller boş gibi duruyor. Hemen girelim slota. Kimse yokken. En azından J R'ye kadar burada dururuz. Bir yarım saat kırk beş dakika kadar. Gene iki tane asas takıldı peşime. Bakalım beni... Of, sıkıldım. Keseceklerini düşünüyorlar ama hadi bakalım. Sıkıldım yeter. Ayrıca e, bufflar bitiyordu. Çok ters bir yerde. Mecburen tohum atmak zorunda kaldım. Ama şimdi bir daha gideceğim oraya. Eviller bu sefer üzdü. E, yani bayağıdır buradayız. Herhangi bir drop yok. Şimdi J R'ye hazırlanacağım. J R'den sonra farklı bir slota geçeriz. Şöyle bir partiye göz gezdireyim. Yani umutsuz vaka değiliz ama ne olacağı belli olmaz. Karşı taraf önemli. Vallahi son dakikada yetiştiler. Çok kötü oldu. Muhtemelen P K'ya kaldık. Bakalım nasıl geçecek. Kazanacağız çünkü partimiz güçlü. Karşı tarafta biraz güçsüz gibi duruyor. Tahminimce bırakacaklar zaten. Böyle kolay kazandığımız C R'leri çok seviyorum. Oh, N P de yağıyor maşallah. Güzel güzel. Evet, hayırlı olsun. İki tane silver, bir tane blue gemle çıkıyoruz buradan. Bunları da hemen şuraya koyalım. Biz buradan en son ne zaman drop aldık ya? Ben unuttum hakikaten. Yani o derece uzağım artık şuradaki drop oranlarına. Ha, niye giriyorum onu da bilmiyorum. Alışkanlık herhalde. Ya, Draki farmını bitirmişler çünkü ama olsun işte, maksat heves, eğlence, heyecan. Belki şuradan bir box düşer umudu. Gene boşa geçen yarım saat. Draki'den bir box alamıyoruz ama en azından Rift etkinliğinden alacağız. Ee, şöyle yapalım. Aynen iki yüz doksan bir tane olmuş. Alıyoruz gibi geliyor. Aynen iki yüz elliymiş Old Draki box. Alalım bakalım bir tane. En azından bir tane de olsa almış olduk. Buraya ekleyelim. Harpy slotunu boş bulduk. Bayağıdır genel farm atmıyoruz burada.
Zerolim arkadaşıma desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Ee, bu arada S C bitmek üzere, bir dakikası kalmış. Bir saat durduk burada ama herhangi bir şey alamadık ne yazık ki. J R'nin kırk kırk beş dakikası var. O süreyi boş geçirmeyelim. E, Harpy'den alamadığımız M D'leri buradan alalım. Tabi becerebilirsek. Hatta bir de T S basayım. Şöyle bir girelim slota. Bu hafta işlerim çok yoğundu. Ee, o yüzden videoda geç geldi aslında. Yani şimdi e, burada bana da hak verin arkadaşlar. Hani hem çalışıyorum, hem içerik üretiyorum, hem bunu video haline getirip edit yapıyorum, YouTube'a yüklüyorum vesaire derken arka planda çok fazla iş dönüyor. Hani günde sadece dört saat, hani bazı zamanlarda üç saate kadar düştüğü oluyor. Süre ayırabiliyorum oyuna. Şimdi şey diyorsunuz genelde, şöyle talepler oluyor bana. Hani işte şu slotu üç gün çeksene, bir on saat burada dursana, yedi gün şuraya gidelim mi? E, gibi talepleriniz oluyor. Ben bunları yapamam. Niye yapamam? Zaten çok kısıtlı bir vaktim oluyor haliyle. Hani dolayısıyla hani B D V'lere bile aslında sadece hafta sonları girebiliyorum. Hafta içi zaten yetişemiyorum. Saat gece ikide var, bir de akşam yedide var yanlış hatırlamıyorsam. Yetişmiyor. ikiye kadar da ben maalesef duramıyorum. İlk drop'umuzu aldık. Güzel drop da aldık az önce. E, keyfim yerine gel. Gerçi T S'nin de yirmi bir dakikası var. J R'ye de, aa, J R'ye çok az kalmış. Ben gidiyorum. Hazırlanayım. Nasıl hazırlanıyorum biliyor musunuz? Onu da göstereyim size tekrardan. Unutmuş olanlar olabilir. Hiç görmemiş olanlar olabilir. Şimdi bakın arkadaşlar. Şunu bir silelim artık. Şimdi J R'lere girdiğimde birincisi şunlara üstüme alıyorum. Bunlar H P set biliyorsun. Ne oldu? Ha, bunlar çok fazla geldi. Şunu bir koyalım. Bunları alıyorum. Ee, şu şekilde takıyorum hepsini. Artı şurada e, Gonmod biliyorsunuz int veriyor. Bunu expert'le değiştiriyorum. Bu da kırk defans veriyor yanlış hatırlamıyorsam. Aynen kırk defans veriyor. Bunu expert'le değiştiriyorum bu şekilde. Ayrıca hemen skill'lerimi de P K'ya uygun olarak güncelliyorum ve şu anda hazırız. Şunları da ekleyeyim. Şunları bir satayım. Neler var? Şu var. Şunları bir satalım bakalım ne kadar para getirecek. Yani çok bir şey getirmedi ama olsun, hiç yoktan iyidir. Zaten drop da alamadık. Bir de R P R'mizi de yapalım. Umarım güzel bir J R'ye geçiririz. Çünkü bu bölümde çok fazla bir şey kasamadık. E, yoğunluğumuzdan dolayı farm'a çok odaklanamadık. E, bir de P K bölümümüz oldu ufak da olsa ama e, P K'ya ağırlık verip farm'ı boşlamayacağım. Çünkü e, bu karakterin daha da gelişmesi gerekiyor. Gene kolay bir J R oldu. Aldık. Aa, hem bir tane de Silver Gem gelmiş oldu. İyi. Totalde üç Silver Gem'le çıkıyoruz buradan. Bir tane de Black Gem almışız. Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Yani çok sağlıklı bir farm attığımızı düşünmüyorum bu bölüm için ama gene baktığımız zaman yüz yirmi M'e yakın bir item kasmış olduk.
E, kötü mü? Değil, iyi de değil. Yani bir önceki bölüme göre kıyaslıyorum ama muhtemelen bunu bir sonraki bölümde telafi etmiş olacağız. Çünkü dediğim gibi bu hafta oyuna çok az vakit ayırabildim. Gene ona rağmen iyi sayılabilecek bir rakam elde ettik. Şimdi e, baktığınızda dört bölüm oldu. İlk bölüm zaten farm atmadık ve son üç bölümü ele aldığımızda bankada biriken dört yüz elli emlik bir item var. E, şimdi ikinci bilgisayarı devreye sokacağız yakın zamanda. Bir pazar karakteri oluşturacağım ve bu itemlerin pazarda satılmasını sağlayacağım ki nakite dönsün bir an önce. Çünkü artık takı toka işine girmek istiyorum. Şunları artı üçlerim ya da belki şunu artı ikilerim bir yerden başlayacağız. E, yeteri kadar sermayemiz oldu. E, muhtemelen bir sonraki bölümde zaten bu rakamı altı yüz M'e yaklaştırmış oluruz. Belki biraz daha geçeriz, bilemiyorum. E, dolayısıyla artık yavaş yavaş itemleri yükseltmeye başlayalım. Umarım sizlere keyifli bir bölüm daha izletebilmişimdir. Bu arada çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlarım. Bir de biliyorsunuz bir rekor denememiz var. Bir like rekoru denemesi. E, o konuda da desteklerinizi bekliyorum. E, ben inanıyorum, ümitliyim de aynı zamanda o konuda. Çekiliş sonuçlarını bir sonraki videoda açıklıyor olacağım. Muhtemelen bir dört beş gün sonra olur o da tahminimce. E, e, o zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.